Ramazan ayında gün boyunca yorgun ve enerjisiz mi hissediyorsun? Sana iyi bir haberim var. Hafif tempolu egzersizlerle enerjini arttırabilirsin. Sahur sonrası veya iftar öncesi sadece on beş dakikalık esneme hareketleri ve basit yoga pozları enerji seviyeni yükseltir ve metabolizmanı destekler. Böylece gün içinde daha dinç ve odaklanmış hissedersin. Ramazan'ı sağlıklı geçirmek ve motivasyonunu yüksek tutmak için hemen bugün harekete geç. Videoyu beğenmeyi ve daha fazla öneri için bizi takip etmeyi unutma.